G-force, Türkçe tabiriyle G kuvveti. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Star Citizen evreninde G kuvvetinin nasıl çalıştığını ve bu hususta nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Bir fighter pilotu olarak dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan biri de G kuvvetidir. Sakin bir P V E oyuncusuysanız bu tür durumlarla pek karşılaşmamış olabilirsiniz. Ancak başınıza geldiğinde her şey için çok geç olabilir. İşte bu yüzden temel mekanikleri öğrenerek her zaman bir adım önde olmak gerekiyor. Oyunun şu anki patchlerinde her pilotun maksimum G kuvvetine dayanabilme oranı standart bir şekilde aynıdır, ancak ilerleyen patchlerde karakter yetenek geliştirme ile ilgili eklentiler yapıldığında G kuvvetine dayanıklılık seviyemizi biraz daha artırabileceğiz. Şimdilik var olan sistem üzerinden ilerleyelim. G kuvveti belli bir değerin üzerindeyken gözlerimiz hafif hafif kararmaya başlar. Bundan fazlasına maruz kalırsak birkaç saniye içinde de blackout diye tabir ettiğimiz kısa süreli bir baygınlık yaşarız. Bu da özellikle bir fight esnasında başımıza gelebilecek en kötü durumdur. Aşırı G kuvvetine sebep olan en önemli unsurlardan biri bilinçsiz thruster kullanımıdır. Her geminin G kuvvetine etkisi farklıdır. Bazı gemiler çok daha agresif ve hızlı olduğu için bu tür gemilerde G kuvveti aniden artabilir. Her ne kadar gemimizi kullanmayı doğru biliyor olsak da özellikle dogfight ya da ani hızlanma durumlarında ne yapacağımızı bilmediğimiz için aşırı G kuvvetinden dolayı blackout olabiliriz. G kuvveti yalnızca pilota etki etmez. Multicrew bir gemi kullanıyorsanız gemide bulunan herkese etki edebilir. Özellikle de gunner görevini üstlenen arkadaşlarınız varsa aşırı G kuvvetinden dolayı sürekli olarak blackout yaşayabilirler. G kuvvetinin etkisini azaltmak için oyunda bizlere default olarak G-Safe adında bir özellik sunuluyor. G-Safe, hızlı dönüşleri sınırlayan bir sürüş kontrol mekanizmasıdır. Yine de aşırı input vermekte ısrarcı olursanız blackout kaçınılmazdır. Yani G-Safe açıkken bile tam olarak güvende değilsiniz. G-Safe, manevra ve keskin dönüşlerinize müdahale edip sizi kısıtlayacağı için bu özelliği kapatmanızı şiddetle tavsiye ederim. Aksi halde geminizin tam performansını kullanamazsınız. Unutmayın, bir fighter pilotu olarak çeviklik en güçlü silahımızdır. G-Safe'i Game Settings menüsünden Flight G-Safe Default On kısmını No yaparak kapatabilirsiniz. Artık G kuvvetinin kontrolü tamamen elimizde. Şimdi gelelim asıl konumuza. G kuvveti ile nasıl başa çıkabiliriz?
Bunun için öncelikle G kuvvetini iyi takip etmemiz gerekiyor. Gemilerimizin H U D ekranlarında bulunan G indikatörü sayesinde üzerimize uygulanan G kuvvetinin numaratik değerini anlık olarak görebiliriz. Altı eksenli çubuklar ise hangi yönde G kuvveti yediğimizi gösterir. Her eksen geminin sağa sola, ileri geri, aşağı yukarı olan strafe hareketlerine göre tam zıttı yönünde G kuvvetine maruz kaldığımızı belirtir. Eğer gemimize up strafe yaparak yukarı yönlü itiş gücü uygularsak alt kısımdaki çubuk yediğimiz G kuvvetine göre kırmızıyla dolar. Çünkü gemimizi yukarı yönlü hareket ettirmek için geminin altındaki manevra thrusterlarını yukarı doğru ateşlemiş oluruz. Bu da bizi geminin altından yukarıya doğru bir G kuvvetine maruz bırakır. İleri ve sağ strafe yaptığımızdaysa arkadan ve soldan G kuvveti yediğimizi G indikatör sayesinde kolayca anlayabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki G kuvvetini azaltmak ya da eşitlemek için tam aksi yönde bir G uygulamamız gerekiyor. Yani eğer aşırı güç verip yukarı yönlü hareket ediyorsak blackout olmamak için verdiğimiz input'u azaltabilir ya da tam aksi yönde strafe yaparak blackout olmaktan kurtulabiliriz. Tabii ki sürekli olarak G indikatöre bakmak fight esnasında pek mümkün olmayacaktır. Bu yüzden hangi yöne itiş gücü uyguladığınızı hissetmek zorundasınız. Bu da oynadıkça tecrübe edebileceğiniz bir şeydir. G kuvveti hakkında bilmeniz gereken hemen hemen her şeyi anlattım. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kalıcı evrende görüşmek üzere.